<laughs> Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğluşumla birlikte, benim Berkuşumla birlikte çiçek yapacağız. Gel hadi başlayalım. Bak sana da eldiven var. <laughs> Böyle mi yapalım? Merhaba, salla, el salla. Öpücük at anneciğim bana, öpücük yap. Oraya mı açacaksın öpücüğü? Berk Sadi bu arada benden gördüğü için mi bilmiyorum ama video çekmeye çok meraklı bir çocuk haline geldi. Dans ediyor şu an. Hadi gel yanıma. Eldivenlerimizi giyeceğiz, tamam mı? Yanıma gel, yanıma. Kameranın oradan çekil, gel. Gel. Yayladan çiçek aldık. Onları dikeceğim. Saksı da aldım 4 tane. İnşallah yeterse. Kaktüs de var. Kaktüsleri yüksek ihtimalle arka balkona koyacağız. Berk Sadi çünkü burada çok vakit geçiriyor ve oyun oynuyor. Eline batma durumu var. Şimdi başlayalım bakalım. İlk başta şöyle bir kaktüs var. Bu kaktüsü nasıl çıkartacağız? İyi, hep de karınca var ya. Bu arada şöyle toprak aldım. Bitki toprağı. A101'den aldım. Reklam değil. Şimdi Bismillah diyelim. Ve başlayalım. Iy, her yerimiz karınca mı olacak? Ya Berk Sadi yanıma gel. Gel. Dur bekle. Şöyle. Kaktüs batıyor. Aa, çok batıyor. Allah'ım. Nasıl yapacağız ya? Of. Ay. Hayır hayır. Batar. Berk Sadi olmaz. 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 Dur bekle. Halledeceğim şimdi. Şöyle yapalım. Şöyle biraz daha koyacağım. Şöyle ortasına oturtacağım. Of. Büyür herhalde ya. Şöyle biraz daha mı koysam kenarlarına? Of. Ah. Ellerim gitti.
Ah. Şöyle yapayım. Heh. Evet, birinci çiçeğimiz hazır. Şöyle bir kaktüs. Şimdi dur bakalım anneciğim. Uf! Ay hep de kaktüs aldım ya. Berk Sadi yok yok dur. Bekle. Dur şu çiçekleri gömeceğim şimdi. Dur bakayım. Anneciğim buraya basma. Şöyle çiçekler var. Bunlardan şöyle gömeceğim. <laughs> Bunların 10 günde bir sulanması lazımmış. Berk Sadi hayır. Aynen böyle daha iyi. Şu da ikinci çiçeğim. Poz ver kameraya anneciğim. Hii, Berk Sadi ne yaptın? Ne yaptın ya? Berk Sadi'nin yaptığı işe bakın. Az önce yaptığım çiçek. Aşkım ya, annem ya. Yavrum benim ya. Annem ben bunu çok zor şartlar altında yaptım. Bu arada toprak güzelmiş. Aynen. Şöyle yaptık. Şimdiki çiçeğim de bu. Bu çok güzel ya. Şöyle nasıl söyleyeyim size, balon balon. Bundan bir tutam daha vardı şuralarda. Heh, burada. Of. Elime var ya çok kötü dikenler battı.
Ben yeşilden mi?
Evet.
Şimdi şöyle şundan bir tane daha var. Ama saksı fazla almalıymışım ya. Az geldi. Bu çiçek çok güzel ya. Balon balon böyle değil mi Berksade? Şöyle ayırayım bunları dallarından. Şöyle kötü olanları, kuruyanları ayıracağım. Hatta şöyle çıkartayım. Bir tane daha çıktı. Şöyle. Tamam. Vallahi var ya burası Allah'a emanet oldu. Şöyle. Şöyle ekeyim. İnşallah tuttururum ya. Neredeydi bir şey koydum? Ha, şurada. Bunlar köklenmiş. Heh. Şu kök kısımlarından alıp şöyle takınca olur diye düşünüyorum. Bu arada çiçek konusunda uzman değilim ben. Ama inşallah uzmanlaşırım. İsterim yani böyle renkli bir çiçeklerim olsun. Seviyorum. Tamam. Şu daldan da biraz ekleyeyim ya. Ya da neyse. Sonra bunun yanına da şundan iki tane koyayım. Şöyle. Heh. Böyle köklensinler. Hı. Biraz daha toprak koyayım. Umarım güzel olur. Heh. Şimdi şöyle şunları ayırayım.
Uy, çok tatlı. Uy, çok tatlı. Ondan sonra şöyle şunu ekeyim. Buraya. Köklü bu. Heh. Şöyle. İnşallah büyüyecekler değil mi anneciğim? Bizim de çiçeklerimiz olacak. Oradan mı izleyeceğim beni? Bunu da şöyle bak şöyle yapalım. Şunu eşelim. Böyle kökünden oturtalım. Şuraya azıcık daha toprak koyalım. Evet, şimdi bu çiçeklerim kaldı geriye. Şöyle bunları da şöyle şöyle şuralara ekeceğim. İnşallah tutarsınız canlı çiçekler. Şimdi şu çiçek kaldı. Ha, şunlar da var. Bunları da şöyle köke doğru götürelim. Bunu da şurada bir tane daha baloncuk buldum.
Heh. Şimdi bunu da şöyle yarım yapacağım. Tamam. Çok batıyor ya. Kökünden şöyle köklemeye çalışıyorum. Yanında şöyle kumlarla dolduracağım. Heh. Bir de şunu dikeceğim buraya. Aynen. Şöyle eşeyim azıcık. Şöyle şöyle. Oy. Ah. Oh. Allah. Vallahi. Kim ya? Şimdi bu kaldı. Buna da şu bardakta bir tane vardı. Şöyle bu bayağı dikenli. Şöyle direkt kökünden gömeceğim. Bunu tek gömeceğim çünkü bayağı aşırı dikenli ya. Bu kumu da bununla bitiririm diye düşünüyorum.
Berk sen dikkat et, tamam mı? Ha. Çok güzel oldu. Bunlar da çöpe. Uçuyor. Oo, elime battı. Ver anneciğim onu bana. Hayır. Ay, teşekkür ederim. Şöyle şurayı, balkonu zaten yıkayacağım. Yıkayacağım için de sıkıntı yok. Aç anneciğim. Ay korktum. <laughs> Ay burada çiçekler kalmış biraz. Şunları da şöyle gömelim bakalım. Vallahi ben burayı çiçek bahçesine çevireceğim. Şimdi size sonunu göstereceğim. Belki Sade aldı kamerayı. Beni çek. Hayır hayır, beni çek. Gel buraya. Gel.
<laughs> Berk Sadi ya. Anne. Gel. Arkadaşlar bakar mısınız güzelliklere? Ektim şöyle. İşte size bahsettiğim çiçek buydu. Çok tatlı ve çok güzel, böyle balon balon. Bence çok tatlı ya. Şu çok batıyor. Şöyle şunu karışık diktim. Bir de şurada var. Bu da böyle. İnşallah büyürler bakalım. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Berk Sadi bay bay yap. Kapatıyorum. Allah Allah. Bay bay yap. Burada burada kamera. Kameraya bak. Bay bay yap anneciğim. El salla. Beğenin diyor. Beğenmezseniz diyor. Isırırım sizi diyor. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.